Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda H L yirmi bir otuz test çıktısı nasıl alınır bunu göstereceğim size. Yazıcıyı kapatıyorum. Go tuşuna elimi basıyorum. Yazıcıyı açma kapama düğmesinden açıyorum. Bütün ışıklar yanıyor. Gördüğünüz gibi. Biraz bekliyorum. Elimi çektim. Bir defa bastım, geri çektim. Şimdi yazıcımız açılıyor. Yazıcımız hem açılıyor hem de bir adet bize test çıktısı veriyor. H L yirmi bir otuzlarda test çıktısını bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar.